Peşimizdeler komutan Balgay. Yaralısın, izimizi kaybettirmemiz lazım.
Ilık su İzimizi siler. Öfkemizi değil.
İzlerini kaybettirmek için suya girmişler kardeş.
Çıktıkları yeri bulana kadar durmak yok Boran'ım. Yola revan olalım.
Kardeşim, onları bulduğumuzda onları bana bırakacaksın.
Ne diye? Gene dellenip ona uyacağımı mı sanırsın?
Bu kez gözünün yaşına bakmayacağını bilirim Konur'um. Lakin elini kardeş kanına bulamanı istemem.
O benim kardeşim değil. Sırtımdan okladıkları babamın, yağmaladıkları anamın yüzü su hürmetine onun bana kanı helaldir.
Eyvallah kardeşim.
Haydi! Haydi!